Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün herkesin çok merak ettiği, sürekli bize yorumlarda sorduğunuz bu XMAX ve Forza'nın bir karşılaştırmasını yapmak istiyorum. Bu konuyla ilgili o kadar çok soru geliyor ki ve artık benim de bayağı bir deneyimim oldu Forza'da. Herhalde artık bunu yapabilecek duruma geldiğimi de düşündüm. Tabii ilk önce bu karşılaştırma tamamen kendi e, deneyimlerimle ilgili. Hani birilerini yönlendirmek için falan bunu yapmıyorum. Ben kendi penceremden bu işe nasıl bakıyorum, kendi doğrularım nelerdir ona göre bir değerlendirme yapacağım. Tabii burada herkesin beklentisi farklı, o yüzden kimseye de yanlış yönlendirmek de istemem. Her iki motorun da beğendiğimiz yönleri olduğu gibi beğenmediğimiz yönleri de oldu. Ee, daha önceki X-Max'imi de çok seviyordum. Bunu da çok seviyorum işin açıkçası. Hani öyle birbirinden çok farklı motorlar değiller. Sonuçta aynı kategori motorlar ikisi de. Tabii bu e, yaptığımız video sponsorlu bir içerik olmadığı için rahatça konuşabiliriz arkadaşlar. Bunun da eksilerini söyleyeceğiz. X-Max'in de söyleyeceğiz. Ki belki bizi dinleyen olur. İleriki versiyonlarda bu eksiklikler giderilir. E, amacımız da bu zaten. O yüzden rahatça burada konuşabiliriz. İsterseniz ilk önce bu Forza'nın negatif yönlerinden bir başlayalım. Hani X-Max'e göre neleri daha negatif, bir onları bir e, madde madde bir sıralayalım isterseniz. E, ilk önce ufak özelliklerden başlayalım. Neler eksik? Mesela bir numaralı eksiklik bana göre şuradaki torpidosu yok bunun. Buradaki gayet güzel ve derin. Ama burada bir torpido olmasını isterdim. Çünkü buraya telefon, yeri geliyor anahtar vesaire atıyorsunuz. Ama burada mesela giderken ben çok su koyardım buraya. Şimdi onu koyamıyorum. Ha, X-Max'e göre bu taraf daha derin. Ama şurada da bir göz olabilirdi. Yani buraya neden bunu yapmamışlar bilmiyorum. Belki teknik bir açıklaması vardır ama olmasını isterdim açıkçası. Bu tarafta da bir torpidosunun olmasını isterdim. Onun dışında buraya da not aldım ki hani unutmayın, bir şeyler atlamayayım size anlatırken. Ee, iç bagaj hacmi bu motorun X-Max'e göre bayağı dar ve yani tam açılmıyor. Şimdi göstereyim size onu ben. Şöyle açtığımız zaman hem şu genişlik olarak dar hem de tam açılmıyor. Bakın gördüğünüz gibi biraz şu diplere girmekte zorlanıyorsunuz. X-Max'inki şuraya kadar falan açılırdı ve rahatça içine e, her şeyimi şuralara falan böyle eğilmek zorunda kalmazdım. Tabii bir de aydınlatması vardı. Ha, aydınlatma işini de e, bir şekilde ben çözdüm. Onun da detayını gösteririm size. E, ışığa duyarlı bir led Lamba taktık. Çok daha güzel aydınlatıyor hatta üstten vurduğu için. Onu o şekilde çözdük ama dediğim gibi şu biraz daha şöyle açılabilirdi. Bunu neden böyle yapmamışlar bilemedim. Yani şöyle açılabilirdi. Çünkü şuralara ulaşmak için biraz zorlanıyorsunuz ve genişlik olarak biraz dar. X-Max'in bu açıdan bayağı genişti e, bagajı. Bir de çok fazla detay da vermeyelim hani <laughs> bu işi e, kötü amaçlı kullanacaklara. Bunun bagajını anahtarsız açmak daha kolay. Anahtarınız yok vesaire. E, çok detay vermeyeyim ama şuradaki bir parçayı çıkartıp hani anahtar olmadan bile bagajı açabiliyorsunuz. Hani çok değerli bir şeyler koymanızı önermem. E, X-Max'te kendi anahtarı vardı, onu içten takıp açıyordunuz ama bunda e, şuradaki bir kısmı kaldırıp bir alet yardımıyla falan da açabilme ihtimaliniz var. Hani çok değerli eşyalarınızı koymamanız gerekiyor bunun e, şu bagaj sele altı kısmına. O bir dezavantaj olarak görülebilir. Hani güvenlik açığı olarak görünebilir. Ama onun dışında da belki zor durumda kaldınız. O anahtarınız yok yanında, daha kolay açabilirsiniz. Şimdi biraz şeyden bahsedeyim. Sele konforundan. Şimdi sele konforu e, bu makinede X-Max'e göre ilk bindiğim zamanlar e, biraz daha X-Max'inkini daha iyi olduğunu düşünüyordum. Ama bindikçe alışmaya başladım bu konfora. Ee, geçen de işte bir Safranbolu gezimiz oldu. Bayağı bir uzun gittik. Hiçbir rahatsızlık vermedi bana. Ama ilk bindiğimde, e, X-Max'ten geçtiğimde biraz bir e, şey yaptım. E, alışma sürecim oldu. Onu söyleyebilirim. Yalnız bunda dezavantajlı olan bir şey, e, X-Max'te daha premium görünen bir sele vardı. Bununki güzel fakat X-Max'inkinde biraz daha böyle premium görünen, şurada metal parçalarda X-Max falan yazar, Yamaha yazardı. O biraz daha premiumdu sanki. O açıdan belki bir tık eksik görünebilir ama onun dışında alıştım diyebilirim bunun konforuna da. Artçı konforuna gelince bir videomuzda artçılı gitmiştik. Mustafa arkadaşımız vardı. O biraz rahatsız oldu. Ha, bu ondan da kaynaklanıyor olabilir. Ondan sonra Africa Twin'de biraz daha rahat etmişti. Şu selenin genişliğinden de kaynaklanıyor olabilir. Biraz rahatsız olmuştu. Ama tabii artçı içinde şu kısmın falan çantalı olması, şuraya sırtını dayıyor olması falan çok güzel şeyler bunlar yani. Dördüncü eksik görebileceğimiz bir unsuru söyleyeyim size. Aynalar. Aynalar e, X-Max'inkine göre bir tık daha, özellikle e, geriyi ben göremiyordum. Arkamdan gelen kim var onu e, pek göremiyordum. E, X-Max'inkine göre biraz daha kör nokta bırakıyor gibi, biraz alışma süreci oluyor bunda. Ama ondan sonra alışıyorsunuz. E, tam ayar yaptığınız takdirde. Ama ben yine de e, daha önce videolarda da değinmiştim. Bu Baseus'un Bu geniş ayna seçeneğini kullandım. Bunu da şimdi çok rahat bir şekilde görebiliyorum arkayı. Ayrıyeten üzerinde park, Amerikan parkları olması bunun bir premium hava katıyor açıkçası. Onun dışında katlanıyor olması bir avantaj. Hani ben çok katlamadım, onu da söyleyeyim. Bunun çabuk titrediğini, ses geldiğini falan söyleyenler oldu bana ama ben de öyle bir şey olmadı açıkçası. Şu ana kadar yaklaşık iki bin beş yüz kilometre oldu motor. Dezavantaj olarak şimdi bu pahalı bir parça. Hani olur da motoru yatırdığınız zaman kırılırsa büyük masraf çıkartabilir. X-Max'inki sonuçta bir tane e, sadece bir aynaydı. E, ucuza halledebilirdiniz. Bu kırılırsa, başına bir iş gelirse tabii masrafı da büyük olacaktır. Öyle bir dezavantaj diye düşünebilirsiniz onu da. Hep bir merak edilen husus var arkadaşlar. Bu Forza'ların kafa sallaması. Belli bir hızda işte altmış ile yetmiş ile giderken kafa sallıyor mu diye bir hep bir şey var. Ee, evet, bunu bir iki kere denedim ben. Bir tanesinde yaptı, bir tanesinde yapmadı. Hani e, ondan sonra da kendi kendime sordum, neden ben böyle bir şey yapıyorum ki dedim. Hiçbir zaman ben bu elimi bırakıp da XMAX şey Forza'yı bir yerlere sürmüyorum dedim. Ondan sonra da hiç yapmadım açıkçası ve bana öyle bir titreşimin e, getirdiği bir olumsuzluk da olmadı. E, hani o neden kaynaklanıyordur, lastikten mi kaynaklanıyordur, onu tam bilemiyorum ama ben hiç onun dezavantajını yaşamadım açıkçası yani. E, kafa sallıyor mu, sallamıyor mu? Onu bir kere test ettim, yaptı. Hani yoldan da kaynaklanıyor olabilir o. Hani yoldan giderken birden yolun şeklinden dolayı böyle bir sallantıya giriyor olabilir lastik. Emin değilim ona. Ama ben çok önemsemiyorum açıkçası o detayı. Çünkü hiçbir zaman elim bırakıp da ben Forza'yla gitmedim. Neden gideyim ki diyorum kendi kendime. O yüzden bir dezavantaj olarak görmüyorum onu. E, hatta işte Turan abi de e, test etti aynı şekilde motoru. O da yapmış bana söylediği, hani bırakıp belli bir müddet e, elini bırakarak gitmiş. Onda da yapmamış. Hani denk gele, gelerek mi yapıyor, yol koşullarından mı yapıyor onu bilmiyorum. Açıkçası çok da üstüne gitmedim ben. Çünkü bana bir zararı yok açıkçası. Şimdi e, altıncı söyleyebileceğimiz bir şey. Şimdi servis aralığı bu motorun e, dört bin kilometrede bir ve altı ayda bir. Hani e, dört bin kilometreyi olur da kışın doldurmadınız, bir şey oldu falan. E, gene de gitmeniz gerekiyor. Düşünün, yağını olmuş otuz kilometre, yağını değiştirmişsiniz ama motoru garaja çekmişsiniz. Gitmemişsiniz. altı ay sonra tekrar gitmeniz gerekiyor falan gibi bir durum var. Bu bana biraz garip geliyor. Bu X-Max'te beş bin kilometre bir yıldı. Hani ben öyle gidiyordum. Yılda bir gidiyordum açıkçası.
Bu bana biraz garip geliyor ama şöyle de bir artısı var. E, garanti sürecini bu bakımları yaptırırsanız garanti süreci uzuyor. E, garanti süreci sanırım dört yıl oluyor. Ama X-Max'te de bu garantiyi ekstra satın almanız gerekiyor. Belki o şekilde başa baş e, gidiyor olabilir. Ama gene de ben o dört bin kilometre altı ayı biraz bana garip geliyor. Hani kullanmayan için garip geliyor daha doğrusu. Hani kullanan için zaten sorun olmaz. Yağ en önemli şey motorda biliyorsunuz uzun ömürlülüğü açısından ama bu şey olayını pek anlamadım açıkçası. Şimdi arkadaşlar e, soranlar da oldu bunu. İşte cam sallanıyor mu? Benzin depo kapağı açılmıyor mu? Falan gibisinden e, soranlar oldu. Evet, benzin depo kapağım ilk benzinliğe gittiğimde, daha doğrusu ikinci benzinliğe gittiğimde açılmadı. <laughs> Oradan direkt e, Efe Honda'ya gittim.
Evet, bakın arkadaşlar, bu basıyoruz açılmıyor. Şurayı şöyle yapınca basınınca açılıyor. Zannediyorum şurası takılıyor bunun. Böyle bir olayı var. Şöyle şuradan itince açılıyor. Bak açmadı şimdi. Şöyle bastırıp açınca açılıyor.
Şöyle de göstereyim size şimdi. Şu an açılıyor. Şuradaki zannediyorum şu parça biraz fabrikasyon böyle plastik atıkları kalıyor. Tahmin ettiğim kadarıyla. Çünkü başka bir şey yapmadık biz. Şunları biraz böyle elimizle törpüledik falan. Ee, ondan sonra bir daha yapmadı açıkçası. Ama yapmaması lazım tabii, yeni aldığınız bir motorun böyle bir şey yapmaması lazım. Şu an bir sorunsuz açılıp kapanıyor. Onunla ilgili bir daha bir sorunum olmadan bir kere yaptı. Onda da biraz orayı törpüledik, tam kilit yerine gitti. Onun dışında tur camında bir sallantı mallantı öyle bir şey ben hissetmedim açıkçası. Hani top case'den bir ses gelmesi falan öyle bir şeyler de hissetmedim. Tek yalnız söyleyebileceğim birkaç ufak detay, e, sevimsiz detay diyelim belki, bilmiyorum. Şuralardaki parçalarda böyle sanki işçilik hataları gibi bir şey var. Mesela şu parçada şu neden böyle, yani kapalı değil bunlar. Bunlar niye böyle açıkta? Şu kablo şurası neden açıkta falan gibi birkaç olmaması gereken detay hataları var. Bir sorun teşkil etmiyor belki ama belki de öyle olması gerekiyor ama benim garip geldi, onları söyleyeyim dedim size. Onun dışında yakıt konusuna gelelim. X-Max'e göre bu nasıl yakıyor? Bir ondan bahsedelim. Şimdi şöyle söylemek gerekirse performans olarak bu biliyorsunuz Euro beş iki bin yirmi bir model. Benim kullandığım XMAX iki bin on dokuz iki yüz elli idi. Euro dört de onlar.
E, performans olarak hemen hemen aynı diyebilirim. Hatta e, top speedlerde bu biraz daha performanslı gibi geliyor bana, top case olmasına rağmen. Daha yüksek hızlara sanki daha rahat çıkıyor gibi geliyor. Hani bu gözle görülür falan, o yol şartı da etkili olabilir ama sanki biraz öyle bir şey var benim hissettiğim. Olmaya da bilir. Biraz yüksek yaktığı doğru. Bu en az yani yüz kilometrede performanslı kullanımda sıfır nokta beş ile sıfır nokta sekiz litre aralarında fazla yakıyor. Ben XMAX ile tempolu bir kullanımda maksimum üç altı üç yediyi görmüştüm. Bunda dört nokta dört, dört nokta üç, işte dört nokta iki ile falan bitirdiğim sürüşlerim oldu. Hani o konuda biraz daha fazla yaktığını söyleyebilirim X-Max'e göre. Ama normal standart kullanımlarda hani X-Max'te iki buçuklar, iki altılar böyle sakin böyle doksanlar, seksenler görüyordum. Bunda da o iki dokuz, üç falan gibi bir seviyelerde oluyor. Hani bir tık fazla yakıyor. O yani onu emin olabilirsiniz. Bir tık fazla yakıyor. Tabii bu arada yeni gelen X-Max'i bilmiyoruz. iki bin yirmi bir olan, Euro beşli olan X-Max'i bilmiyoruz. Onun performansı nedir, gidişi nedir, yakıtı nasıldır onu bilmiyoruz. Bu iki bin yirmi bir öncesi X-Max'ler için bu söylediklerim bu arada. Bir de e, dezavantaj olarak söyleyebileceğim, bunun depo kapasitesi on iki litre. X-Max'in on üç litreydi. Bu da uzun yola çıkacaksanız yakıt planlamanızı daha iyi yapmanıza sebep oluyor. O bir litre bile inanın e, hani şehir merkezinde almaktansa şehirler arası bir yerde benzin almanıza sebep olabiliyor bazen. O açıdan e, o bir litre bile önemli bazen. Yani on iki litre, bununki on üç litre X-Max'inkiydi. Öyle bir dezavantaj diye söyleyebiliriz bunu. Yakıt planlamanızı ona göre yapmanız lazım. Motorunuzu bilmeniz lazım. Bir diğer hususa gelelim arkadaşlar. Orijinal aksesuar çok daha kısıtlı e, Forza'da. Bir tek elcik ısıtması var orijinal olarak alabildiğiniz. E, onun dışında bir şeyi yok. Açıkçası almak isterseniz alabileceğiniz ve piyasada da yok. Mesela ben yan rüzgar korumaları falan almak isterim. Hani orijinal yok belki X-Max'te ama yan sanayi de yok. Öyle bir şeyi var, e, dezavantajı var. X-Max'in kendi sayfasına girince de bir sürü şey görebiliyorsunuz. Hani orijinal aksesuar vesaire görebiliyorsunuz ama bunda pek o açıdan biraz şey zayıf kalmış Honda. Hani daha çok aksesuar olması lazımdı. Bana öyle geliyor. Ben aksesuar seven biriyim. Aksesuarları daha çok olabilirdi. Basamak pedleri vesairesi X-Max'te her şeyin alabiliyorsunuz. Hani tek Max'ini almasanız bile o tür parçaları alabiliyorsunuz. Konfor selesi ayrı satılabiliyor vesaire. Onları alabiliyorsunuz ama bunlar e, o konuda biraz eksik kalmışlar diyebilirim.
Yani aslında Forza'nın kalite görünümü vesaire biraz daha iyi ama birkaç noktada böyle eksiklikleri var. Evet, şimdi bayağı bir bunu şey yaptık. Ne yaptık? Bayağı bir vurduk yani. Bayağı bir dövdük şimdi Forza'yı. Biraz da biraz sevelim şimdi. Biraz da seveceğimiz taraflarına gelelim. Şimdi X-Max'e göre ne artıları var, ne pozitifleri var. Onları da görelim. Şimdi en güzel olay zaten bir numara şu arka çanta olayı ve bunun anahtarsız şu şekilde açılıyor olması müthiş bir detay, müthiş bir rahatlık. Zaten bir motorda anahtarsız çalıştırma yapıyorsun. E, yapacaksan bunu da anahtarsız yapman lazım ki ben bunu çalıştırmak için anahtar kullanmıyorsam bunu da kullanmak için anahtar kullanmamam lazım yani. X-Max'te o detay yok mesela. Yani şu büyük bir kolaylık. E, ve çok kaliteli yapmışlar. Hani öyle ses mes gelmiyor, onu söyleyebilirim. Çok güzel bir detay bu. Çok güzel bir artı olmuş Forza için. Onun dışında biliyorsunuz şu ön camın inip kalkması mevzu. Çok güzel bir detay. Hani kullanır mısın diye soruyorsun bazen insan kendi kendine. Ama şehir içine o sıcak havada bazen o kadar ihtiyaç oluyor ki buna. Birden indiriyorsunuz ve bütün rüzgarı alıyorsunuz ve rahatlıyorsunuz o sıcak havalarda. Güzel bir detay olmuş. Ha biraz daha yüksek olabilirdi. Bizim biraz boylar yüksek, biraz daha yüksek olabilirdi. Ee, ama gene de fena değil. Hani tur camına düşünür müyüm? Herhalde şu aşamada zaten yok. Tur camı da yok işte dediğim gibi aksesuarda. Herhalde orijinalinden vazgeçmem gibi geliyor bana. Onun dışında en sevdiğim bir diğer özelliği de süspansiyonları. Yani X-Max'te ben böbrek taşlarımı dökerdim yani. Biliyorsunuz birçok videomuzda konuşurduk bunu. Takır tukur her tarafa girerdi ama bunda öyle bir şey yok. En kötü yolda bile gitseniz tatlı tatlı bir şekilde süspansiyonlar işini çok güzel yapıyor ve hiç takır tukur böyle sesler asla duymuyorsunuz ve gayet güzel bir şekilde gidiyorsunuz. Bu artçı için de güzel bir konfor, kendiniz için de güzel bir konfor oluyor. O açıdan müthiş bir artı diyebilirim yani. X-Max'te bunun sıkıntısını çok çekmiştim ben. Bunun virajda bir dezavantajını da asla görmedim. Hani virajda normalde daha sert süspansiyon olması lazım ama virajda da oldukça güzel yatabiliyorsunuz yani. Onun da bir şeyini görmedim açıkçası, o süspansiyonların yumuşak olmasının bir dezavantajını görmedim. Yani böyle olması lazım aslında. Yani X-Max'in de böyle bir süspansiyonu olması lazım kesinlikle. O açıdan büyük artı bunlar. Şimdi e, göstergesi bu e, Forza'nın biraz daha detay vermişler göstergesinde. Mesela Ben X-Max'le kalan yakıtımla kaç kilometre giderim söylemiyordu. Bunda o detayı görebiliyorsunuz hemen gözünüzün önünde. Tabii daha çabuk bitiyor bu arada. <laughs> Hemen ona bakıyorsunuz zaten. <laughs> Ama o güzel bir detay olmuş işte. O açıdan gösterge kısmını biraz daha çok sevdim diyebilirim bunun. Daha kaliteli, daha premium, daha okunaklı, daha anlaşılır bir göstergesi var. Son gezimizde de bahsetmiştim. Şehir içinde dengesi çok daha iyi. Yani en azından durma noktasına geliyorsunuz, ayağınızı yere koymanıza gerek olmuyor. Yani o derece güzel bir denge yapmışlar. Onu Turan abi de denedi daha önce motoru, o da biliyor. Durma noktasına gelene kadar ayağınızı yere koymanıza gerek yok. Öyle bir denge yapmışlar. Onu çok seviyorum. O da çok güzel bir detay olmuş. Teknik olarak şeyi söyleyebilirim. Ee, biliyorsunuz X-Max'lerde bir tane çakmak yuvası vardı. bir amperlik çıkış verirdi o çakmak yuvası. Bir tane ayrı çevirici almanız gerekirdi. Onu da bir amperlik bulamazdınız falan. Daha yüksek takılırdı. Motora zarar verir mi vermez mi bilmiyorum o detayını. Bunda Type-C bir çıkış var ve üç amper bir çıkış veriyor. Ee, ve o da telefonunuzu falan çok hızlı bir şekilde şarj etmenizi sağlıyor. Yeni nesil bir teknoloji ve gayet başarılı yapmışlar onu. O konuda da e, çok hoşuma gitti. Frenleri X-Max'e göre bir tık daha iyi diyebilirim. E, gayet olumlu cevaplar veriyor frenleri. E, hani beni hiçbir zaman zora sokmadı. X-Max'te de ben çok tehlikeli bir durumda kalmadım ama sanki bir tık daha iyi gibi bunun frenleri. Bunu da bir artı olarak söyleyebiliriz. Çift disk falan olsaymış önde belki çok daha iyi olurmuş ama frenlemesi konusunda da bir sıkıntı yaşamadım. Gayet güzel tutuyor frenler. Ee, onu da söyleyebilirim. A B S'si gayet güzel. Şu ana kadar pek devreye girmedi benim kullanımımda ama e, işini göreceğini düşünüyorum yani. Gayet güzel tutuyor frenler. Bir detay, bunda tamamen L E D aydınlatmalar, işte sinyaller vesaire, her şey L E D. Uzunlar biliyorsunuz X-Max'te yoktu yani, yok gibi bir şeydi. Bunda gayet güzel uzunu var. Yolda giderken sürekli çakıyorum mesela öndeki arabalara. Ben öncü gidiyorum genelde. Hep selektör yapa yapa gidiyorum ki fark edileyim diye. Çünkü ekstra şey takmadım ben, sis lambaları vesaire. Hani orijinal olmayınca ben öyle çok sevmiyorum da takmayı. Ama fark ediliyorum yani uzunları yakınca bu Forza'da fark ediliyorum. Gayet güzel aydınlatmaları var. X-Max'ten o konuda çok daha başarılı diyebilirim. Onun dışında lastikler X-Max'te de bir problem yaşamadım. Hani onları eşit tutabiliriz. İkisi de gayet güzel lastiklerin. Hiçbir zaman beni zora sokacak bir duruma düşürmedi. Hani aman altımdan kayar mı bu lastik demedim. Ee, güvenerek kullanabiliyorum şu anda. Pirelli Diablo Scooter lastikleri var üzerinde. Gayet başarılı. Onun dışında bu söylediğimiz eksi ve artılardan bağımsız olarak Şu telefon tutucuyu taktım. Biliyorsunuz daha önce X-Max'imde de kullanıyordum. Bu sonradan çıktı. Ee, bu G P Composite yapıyor bunu. Ee, gene S P Connect'im. Buna modülümü ilave ettim. Aynı X-Max'teki gibi düzenimi kurdum. Ee, gayet başarılı yapmışlar bunu. Yalnız şuraya bir destek atmanız gerekiyor ki bu titremesin. Titrememesi için bir destek atmanız gerekiyor. Gayet başarılı oldu bu sonunda. Onun dışında biliyorsunuz bu skuterların en sevmediğim özelliği bir tane el freni yok bunlarda. Yani X-Max'te de yoktu dört yüzler hariç. Hatta o yüzden dört yüze bile bir ara geçmeyi düşündüm yani. Ee, daha önce bir mekanizma yapmıştım şuraya. Onu ben tam ayarlayamadım açıkçası. Ee, şey yapamadım. Hani vidasını tam sıkamadım. Bir yaptırmak lazım belki. O da çok kullanışlıydı ama daha sonradan şu aleti aldım. Hem gaz kolu bir cruise kontrol gibi kullanabiliyorsunuz. Hem de şunu böyle çevirdiğiniz zaman el freni mahiyetinde kullanabiliyorsunuz. Hem de şöyle el dayama gibi kullanıyorsunuz sürerken. Çok başarılı, basit bir ürün. Bundan temin ettim. Şu anda el frenimi işimi de bu çözdü açıkçası. Bu şekilde gayet memnunum şu anda. Ha ileride seneye bir XMAX olur mu? Olur. Bir şey diyemem. Ee, yeni bir XMAX daha güzel olur. Belki üç yüzleri gelir. Ona geçmek e, ihtiyacı hissederim. Yani bu iki yüz elliliklerin, ya X-Max'te de öyleydi, bunda da öyle. Tek dezavantajı, hani uzun yolda gayet güzel gidiyorsunuz ama biraz yokuşa geldiğiniz zaman tam sollama yapacaksınız. Biraz orada yavaş kalıyorsunuz. iki yüz ellilik motorların dezavantajlı olduğu kısım burası. Hani biraz daha performanslı olsa, şu Ö T V dilimine takılmasa şu üç yüzler, üç yüz ellisi var bunun biliyorsunuz. Çok daha güzel uzun yol yapabileceğiniz motorlar aslında. Ee, iki yüz elliliklerin genel anlamda dezavantajlı olduğu kısımlar orası. Onun dışında seyahatlerinizde, uzun yollarda biliyorsunuz ben e, kaç yıldır kullanıyorum bu iki yüz ellilikleri. Her yere gidiyoruz, her motorla gidiyoruz. E, o yönden çok memnunum. Biraz daha performans olsa mıydı? Olsaydı keşke. Ama o da iki yüz elliliklerle buraya kadar. üç yüz, üç yüz ellisi gelse bunların keşke, uygun fiyatlı. Bu vergi sıkıntısı olmasa çok daha güzel olur bizim açımızdan. Direkt bunlar da Avrupa'daki gibi X-Max'ler üç yüzlük çıksa, bu da üç yüz ellilik olarak Türkiye'ye gelse vergi dilimine takılmadan da hani onlara bilsek. Çünkü bu skuterların en büyük avantajı da biliyorsunuz her yola girebiliyorsunuz arkadaşlar yani. Yok zincirim tozlandı derdi yok. Zincirime yağlayacağım derdi yok.
Kapalı bir kutu sonuçta o sistemler. Bir de e, Forza'nın süspansiyonu da gayet konforlu. İstediğiniz yola da girebiliyorsunuz açıkçası. Hani ben o yüzden kullanmayı bunları çok seviyorum. İleride dediğim gibi daha büyükleri olur mu? Olur. Seneye X-Max'in üç yüzü olur, bir şey olur. Hani bilemiyorum o konuda. Zaman gösterecek onları da. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir nebze hani bilgilendirme olduysa size de bizim açımızdan da iyi bir şey olur. Çünkü çok soran oluyordu bu detayları. Şu anki izlenimlerim bunlar. Hani benim tecrübelerim. Herkesin beklentisi dediğim gibi farklı oluyor. Kimseyi şu ya da bu şekilde yönlendirmek istemem. İkisi de güzel motor. İkisinin de kendi kullanıcı kitlesi var. Seven var, sevmeyen var ama ikisini de ben seviyorum. Turan abi de seviyor bu arada. Savaş da seviyor bu arada. Çok kullanışlı motorlar. Türkiye'nin motorları bunlar. O yüzden ikinci ellileri de çok hızlı oluyor biliyorsunuz. İstediğiniz zaman satıyorsunuz. Hani yenilemek daha kolay oluyor. O açıdan da bu motorlar avantajlı. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Katılıp bize destek verirseniz çok memnun oluruz. Lütfen beğenmeyi ve yorum yazmayı da unutmayın. Çok teşekkürler. İyi günler diliyorum.